Bir dakika kardeşim.
Televizyonun perdesi inmesin şu anda. Perdeyi indirmeyiniz. Perdeyi, perde kaldırınız tekrar. Ben size o anda arz edeceğim sevgili dostum. Bunu kullanabiliyoruz değil mi? Evet. Evet, bereketli toprağın çiçek, çimen, çimen yeşili ve çiçek kokusu taşıyan güzel insanlara. Hepinize son derece saygı ve dualarımı arz ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Efendim burada e, doğrusu arkadaşım protokolü okudu ama ben isim olarak ayrı ayrı zikredemeyeceğim. Lütfen hakkınızı helal buyurunuz. Ama ben öncelikle tanıdığım e, kimliklerden başlayayım. Sayın Adana İl Ocak Başkanım Mehmet Ali Arslan Bey. Hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Sayın Tuncay Şaş Bey, Doğu Akdeniz Bölge Başkanımız Ülkücü İşçiler Derneği'nin ve tabii ki Adana Ülkücü İşçiler Derneği İl Başkanımız olsun. Kozan yeni atandı sevgili başkanımız. Hoş geldiniz. Ee, evet sevgili kardeşim Silif, e, özür diliyorum. E, Ceyhan, Ceyhan sevgili başkanım hoş geldiniz. Sevgili dostum sizler de hoş geldiniz. Allah hepinizin yar ve yardımcısı olsun efendim. Ee, diğer belediye başkanı adayı, meclis üyesi adayı olan dostlarımız olabilir. Veya belediye başkanı olan arkadaşlarımız olabilir ama e, isim olarak zikredemiyorum. Onlar da haklarını helal etsinler efendim lütfen. Oldu mu efendim? Burada anlaşalım. Peki kıymetli dostlar. Doğrusu şu ki Ülkücü Hareket varoluş kavgasını ilk kıvılcım ateşini açtığı şehirdir bu topraklar. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi'nin Milliyetçi Hareket Partisi adıyla Türk siyaset sahnesinde yer aldığının merkezidir Adana. O nedenle bu bereketli topraklardan çıkmıştır bu hareket. Bu hareketin bu topraklardan çıkmasında bir mana vardır. Bu manayı idrak edebilme gücüne sahip olanlar aynı düstur ve aynı doğrultuda, aynı ideal ve azimde kavgalarına devam ediyorlar. Ben eminim ki Adana bu noktada rüştünü ispatlamış bir şehrimiz. Acı bir şeydir ama tabii ki bir yönde de gurur vesilemizdir ama diğer yandan da acıdır. Ülkücü harekete eğer İstanbul'u saymayacak olursak Ankara ve İstanbul'u, ülkücü harekete en çok bedel ödeyen şehrimizdir Adana. Sizler Adanalı insanlarsınız. Yaşı reşit olanlar bilirler. Adana'da günde beş altı tane cenaze kaldırdığımız günler olmuştur.
Cevat Yurdakul ismi Adana'da katliamın baş ismidir. Cevat Yurdakul'u bilenler bilir. Her ülkücünün, her kanı dökülen o yiğit kardeşlerimizin üzerinde o Cevat Yurdakul'un eli vardır. Biz onu, o günleri unutmadık. Polderli komünist polisleri göndererek teşkilatlara bastırıyor. Teşkilatlarda silah araması yaptırıyor güya. Eğer teşkilatlarda hiçbir şey yoksa diğer taraftaki sol örgütlere emrini vererek teşkilat bastırmak suretiyle arkadaşlarımızı birer, ikişer, üçer, üçer katlettirdiler. Biz bunları unutmadık. Unutursak zul olur. Unutursak kansızlık olur. İşte o zul etmemek için, o zulü taşımamak için hasbelkader bir kardeşiniz olarak rahmetli başbuğumun vermiş olduğu bir emirden yola çıkarak bin dokuz yüz seksen dokuz yılından itibaren Türkiye genelinde köy köy, şehir şehir, ilçe ilçe ülkücü şehitlerimizin araştırmasını yapmaya koyulduk. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında başladığımız çalışma iki bin bir yılında bitti efendim. Yani çok geniş, hayli hacimli bir çalışma oldu bu. Bu çalışmanın sonucunda on beş ciltlik bir külliyat oluşturduk. Hasbelkader tabii ki hatalarımız olabilir. Biz insanız. Eksiklerimiz olabilir. İmkanlar dahilinde yaptık çünkü onu. Ama ameller niyetlere göredir der buyurmuşlar. Bizim niyetimiz ve amelimiz halisti, temizdi. Allah da bizi muvaffak etti. Biz o arkadaşlarımızın kabirlerine ulaştık. Ailelerine ulaştık. Ülküdaşlarına ulaştık. Adana'da ben bizzat iki buçuk ay çalıştım. Adana'daki ülküdaşlarımızla ilgili. Adana'da bakınız, bir Ahmet Tevfik Pampal unutulmaz. Bir Selçuk Sarıdoğan unutulmaz. Eyüp Gökçe Miş unutulmaz. Her biri unutulmaz yiğitlerdi bunlarımız. Her birinin ismini saymaya kalksam inanın bitmez. Adana toplam bu harekete, bakın dışarıdan gelen öğrenci de dahil olmak üzere yüz seksen altı tane can vermiştir. Bu çok büyük bir rakamdır. Şimdi biz o canımızı verdiğimiz, her metrekaresine bastığınız bu şehirde her metrekarede ülkücünün kanı vardır. Her köşe başında ülkücünün ayak izi vardır. Biz çimen yeşili lekeler taşıyan entarisini, entarisini giymiş analarımızın dizlerinin dibinde uyuma fırsatı dahi bulamadık. Babalarımızın hicran taşıyan şapkalarında kahır emzirdik kendimize. Çok zordu. Devasa zor günlerden geçtik. Belki on sekiz on altı yaşlarımızda o zindan hücrelerle tanıştık. O kahır zindanlarda çileler çektik. Ne yar hasretiydi, ne sıla hasretiydi bizim çektiğimiz kahrın sebebi. Bizim çektiğimiz sancının sebebi büyük ve Turan, büyük ve müreffeh bir Turan ülkesi idealiydi. Biz bu idealin kavgasını vermeye devam ediyoruz.
Çok şükür de kazanacağız. Bundan asla şüpheniz olmasın. İnanmış her insan mutlaka başarır. Ben burada inanmış o gözleri görüyorum zaten. Adana'da Ülkücü Hareket'in varlığını devam ettiren sizlere son derece şükran borçlarımı arz ediyorum. Allah hepinizin yar ve yardımcısı olsun. Allah yuvanızı daim eylesin. Acılarınızı göstermesin bizlere. İnanın hiçbirinizin saçının telinin dahi kopmasına dayanacak halimiz kalmadı. Bundan dolayı var olunuz. Hayatta kalmak, yaşamak, ölmekten çok daha zordur. Bunu bilesiniz. Ama ülkücü hareketin ölümleri riya, riyakar değildir. Ölümün riyası olmaz. Ülkücü hareket yalandan ağlamalarla toplumu kandırma yoluna gitmemiştir. Şu siyasi ortamda Türkiye Cumhuriyeti tarihinde, bırakın Türkiye Cumhuriyeti tarihini, dünya siyaset literatüründe camiasından camide şehit veren bir tek numunelik ne siyasi bir hareket gösterebilirsiniz ne de bir cemaat. Bu hareket camide şehit vermiş, şehit vermiştir. Okul yollarında verdiklerimiz ayrıdır. Fabrika önlerinde verdiğimiz şehitlerimiz ayrıdır. Ayşe Çağlayan Adanalı bir şehidimizdir. Hanım kardeşimizdir. Fabrika çıkışında katledilmiştir. Mürvet Kekilli, Ülkücü Hareket'in ilk bayan sanatçımızdır. Rahmetli Başbuğum'un Mürüvvetim dediği bir hanım ablamız. Bulunduğumuz yerlerde teşkilatımın emri gereği Sayın Başbuğumuzdan itibaren gelen bulunduğumuz şehirde o ilin şehitlerini anlatmama kararı aldık. Bunun farklı sebepleri var efendim. Onu da izah edeyim. Ekranda belki göremeyince so- kendinizi sorgulamayınız. Allah gecine versin. Burada şehidimizin ailesi var mı efendim? Ülkücü şehidimizin ailesi. Şimdi ülkücü şehidimizin annesi vardır diyelim burada. Evladını ekranda gördüğünde ister istemez lütfen kabul buyurun. Çok büyük bir e, üzüntü yaşıyor. Eğer biraz da kalp rahatsızlığı varsa e, telafisi zor, büyük bedellere yol açıyor. O nedenle biz bu tecrübeleri yaşadığımız için bulunduğumuz şehirde o ilin şehidini anlatmıyoruz. Samsun'dan anlatırız, Çorum'dan anlatırız, Balıkesir'den anlatırız, Tokat'tan anlatırız. Onlar hepsi bizim kardeşlerimiz, hepsi bizim canlarımız. Adana'nın şehidini de Çanakkale'de anlatırım, Kayseri'de anlatırım, Balıkesir'de anlatırım. Adana'nın bütün şehitlerini Avustralya'da anlattım, bakınız. Fransa'da anlattım, İtalya'da anlattım. Yani zannetmeyin ki bunlar unutuldu, bunlar silindi, ölüp gittiler, ne adları var ne esameleri var. Değil efendim. Ülkücü Hareket'in şehitleri asla unutulmadı. Bunu Sayın Genel Başkanımızın son dönemdeki çalışmalar sonucu açmış olduğumuz Ülkücü Şehitler Abidesi'yle de zaten taçlandırmış durumdayız. Daha geçtiğimiz dokuz Şubat tarihinde ülkücü şehitlerimizden geride kalan, bakıma muhtaç yaşlı anne ve babaları varsa, on iki Eylül'de sakat kalan gazimiz varsa onlar için huzurevi açıldı Gölbaşı'nda.
Vefa İslam, ahd-ı vefanın en güzelini arz ediyor Genel Başkanımız. Bunun haricinde farklı farklı şeyler var ama bunlar Sayın Genel Başkanımızın özellikle direktifleri olduğu için anlatamıyorum, anlatmıyorum. Çünkü yapılan yardımın ve katkının ülkücünün onuru ve haysiyeti adına kimseye duyurulması taraftar değil Genel Başkanım. Doğru, doğrusu da budur. Yaptığın iyilik asla ve katla reklam safsatasında kullanılmaz. Biz bunları yapıyoruz Sayın Genel Başkanımız ve Genel Merkezimiz. Ülkü ocaklarımız hakeza ülkücü şehit aileleriyle olsun, kabirleriyle olsun ilgileniyorlar. Sizler de lütfen.